Çekil aradan, sen de yiyeceksin ha. Çekil şuradan.
Ya git bana ne vuruyor kız, ona da boş. O da suçlu.
Bana bak, bana bak. Pırıl pırıl delikanlıya damadıma iftira atma, laf söyleme.
Ya bu yaşa geldim, dayak yiyorum annemden onun yüzünden.
Yiyeceksin tabii. Yiyeceksin ki aklın başına gelecek. Sen de kendini gelin mi göreceksin? Ne yapıyorsun?
Hadi ola hadi. Bir saattir bir çamı ayarlayamadınız ha. Bu kadar zamanda ben Giresun'a orman yapardım be.
Uy bu göründüğünden ne ağırmış.
Hadi hadi bırak, kes konuşma.
Bu sırmalar ne böyle?
İzne gelirken aldım. Beni bekle. Dönüp alacağım seni. Bunları taktığın gün benim de bayramım olacak. Hazır mısın Halit?
Dur bir dakika dede, son dokunuşları yapıyorum.
Ben sana şimdi bir dokunacağım, göreceksin.
Tamam dede, hazırız, sen ara.
Ah. Ah be oğlum ah. Yarın buraya Leyla gelecek. Nasıl baş edeceğim ben o kadınla tek başıma? Hayırdır Haşmet Bey? Bir şey mi oldu, iyi misiniz?
İyiyim iyiyim, tipçik gibiyim evvelallah. Siz nasılsınız?
Hamdolsun iyiyiz çok şükür.
Azime Hanım, sizi biraz yoracağım ama 2 dakikanız var mı?
Estağfurullah, buyurun, bir şey mi oldu?
Ya şu camın önüne bir gelir misiniz? Bahçeye bakan camın önüne.
Cam mı? Ne camı?
Ya bu sizin bahçeyi gören camın önüne gel, göreceksin bizi orada.
Aa! Ne yapıyorsunuz Haşmet Bey?
Hadi yaldır.
Vay arkadaş ya.
Neye gülüyorsun sen öyle?
Gel gel. Haşmet Uzun Murat Sarsılmaz'la yarışıyor.
<laughs> Ay resmen devlerin aşkı. Kafayı yedi bunlar ya.
Bence çok tatlılar.
Ulan ne diyorsunuz? Çalıştırsanıza şu meredi.
Ay. Haşmet Bey nedir bu Allah aşkına? Ay yukarıda gelinim torunum var benim, rezil oluyorum ben.
Niye sevdalık ayıp mıdır?
Ayıptır, olur mu bu yaşta?
Bunun yaşı da mı var?
Allah aşkına toplayın gidin şunları, rica ederim.
Teklifimin cevabını almadan şuradan şuraya gitme.
Her şeyin bir yolu yordamı vardır, olur mu böyle?
Hı. Hadi gidin la siz minibüste bekleyin beni. Yürü. Kusura bakmayın Azime Hanım. Belki biraz aşırıya kaçmış olabilirim ama cevabımı istemek de benim en büyük hakkım. Değil mi?
Cevabım hayır. Hayır efendim. Oldu mu şimdi? Hem bizim daha önemli konuşacak şeylerimiz var. Burada üçlü pasta olacaksınız. Buyurun içeride konuşalım.
Siz de işiteceksiniz.
İçeride konuşalım.
Doktor Bey, durum bu kadar ciddi mi?
Tabii ki ciddi. Ancak beyindeki bütün anevrizmalar kanamaz. Yırtık çok büyük olduğunda ciddi bulgular ve hatta ölüm bile oluşabilir. Ama bizim asıl sorunumuz şu ki dedeniz düzenli yapılması gereken radyografik incelemeleri yaptırmıyor. Ailesi olarak sizden bunun için kendisini ikna etmenizi isteyeceğim.
Mutlaka mutlaka. Yani gerekirse kolundan tutup getiririm ben onu. Mutlaka bütün kontrollerin yapılmasını sağlayacağım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin, sağ olun.
İyi günler.
Alo babaanne. Hastanedeyim, anneme uğrayacağım.
Ha, seninle konuşmamız lazım.
Ben de seninle konuşmak istiyorum.
İyi o zaman yemekte konuşuruz. Hani her zaman beni götürdüğün yer var ya, orada buluşalım akşama.
Tamam, tamam. Gelirim. Hadi bay bay.
Oldu bu iş. Siz de Emine Hanım'ı arayın hadi.
Emine, dinle. Bu söyleyeceklerimi bir bir kafana yaz.
Aslı, ya ben sana telefonda iyiyim demedim mi? Niye buraya kadar yoruldun?
Olsun. Ben öyle iki gözümle görmeden inanmam. Merhaba. Size de çok geçmiş olsun. Vallahi verilmiş sadakanız varmış ha.
Buralara kadar geldik yine de kurtulamadık ya sizden. Artık nerelere gideceğiz hiç bilmiyorum.
Anneciğim, artık bu duruma alışsan iyi olur. Çünkü Aslı'yı çok sık göreceksin. Çünkü o benim sevgilim.
Ya sen bana kolonya mı aldın?
Evet, böyle koklar koklar açılırsın diye.
Oh, kibar sevgilim benim.
Aa, Dedoş da mı oradaydı?
Aslan kafalı, senin ne işin var buraya?
Vallahi ben elmama bakmaya geldim de sen?
Çocuklar ayakta kaldınız, gelin şöyle oturun.
Tamam oğlum, tamam arayacağım ben seni. Bana bak, parayı bankaya yatırdın değil mi? Tamam oğlum, bak şimdi telefonum yok benim. Yani bir telefon bulunca ben seni tekrar ararım. Tamam oğlum, tamam. Tamam alırım tamam oğlum, tamam.
Anne? Kimle konuşuyordun?
Yok öyle hemşire unutmuş, ısrarla çalınca baktım. Oğlum ben çok sıkıldım buralardan. Artık beni eve götür, olur mu?
Konuşmanız bittiyse telefonumu alabilir miyim?
Ben ne yapayım canım senin telefonunu? Arayacak kimsen mi var benim, öyle ısrarla çalınca baktım.
Oğlum arayacağım diye almışsınız hanımefendi telefonumu.
Ah, delinin zoruna bak. Ben öyle bir şey söylemedim, yalan söyleme. Al telefonunu da çık git. Hadi. Allah Allah. Bu hastanede de bir tane akıllı insan yok ya.
Doktorunla konuştum. Gözün aydın, yarın çıkıyorsun.
Oh Allah'ım çok şükür. Ay canım oğlum.